Salam, bu videomuzda sizlere Kısmetse Olur Aşkın Gücü yarışmacıları kaç yaşında ve hangi burç bunu göstereceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeliz Açıkel. Yeliz Açıkel yirmi dört yaşında ve balık burcudur. Bir diğer güzel isim Yaren Dağ. Yaren Dağ yirmi dört yaşında ve kendisi boğa burcudur. Tolga Kandemir. Ünlü isim Tolga Kandemir yirmi dört yaşındadır ve kendisi yay burcudur. Bir diğer isim Zeyid Gümüştutan yirmi beş yaşında ve boğa burcudur. Tuğçe Aleyna. Tuğçe Aleyna yirmi beş yaşındadır. Boğa burcudur. Sedat Polat yirmi beş yaş, Koç burcu. Simge Nur Erkoç. Güzel isim yirmi beş yaşındadır ve kendisi terazi burcudur. Şeydanur Tunç. Şeydanur yirmi dört yaşında ve Kova burcudur. Güzel isim Elif Nur Yel tam tamına on dokuz yaşındadır ve Akrep burcudur. Batuhan Boz yirmi üç yaşında ve terazi burcu. Oğulcan Yılmaz. Oğulcan Yılmaz'ın yaşı yirmi altı ve kendisi Yengeç burcudur. Erol Yıldırım. Erol Yıldırım otuz yedi yaşındadır ve Kova burcudur. Cansel Ayanoğlu. Cansel yirmi beş yaşındadır ve kendisi Aslan burcudur. Bir diğer isim Erhan Safar. Erhan Safar'ın yaşı otuz iki ve burcu ise Balık. Ayşenur İnam. Ayşenur'un yaşı yirmi yedidir ve kendisi Aslan burcudur. Aybuke Çangal. Aybuke Çangal yirmi bir yaşındadır ve Akrep burcudur. Bir diğer isim Bilek Orundaş'tır ve kendisi yirmi altı yaş Aslan burcudur. Çağrı Özer. Çağrı'nın yaşı yirmi beş, burcu yaydır. Kısmetse Olur'daki en sevdiğiniz yarışmacıyı, oyuncuyu yorumlarda yazmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.